Sıradan bir pazartesi öğleden sonrasıydı, kocam Arda ani bir haberle beni şaşırttı. Yurt dışında bir haftalık iş seyahati için davet almıştı. Bu, yıllardır ilk defa kendimi evde yalnız bulacağım anlamına geliyordu. Pozisyonunun gerekliliği olduğunu anlıyordum. Ama bu kadar uzun süre yalnız kalma fikri içimde bir huzursuzluk uyandırıyordu. Arda her akşam arayacağına dair söz vererek hafif bir gülümsemeyle eşyalarını topladı. Kapıdan ayrılırken dudaklarını nazikçe alnıma bastırdı ve elini vedalaşır gibi salladı. O gittikten sonra odayı, sanki mekan üzerindeki hakimiyetini kaybetmiş gibi ürkütücü bir sessizlik kapladı. Bu sessizliği dağıtmak için kendimi çeşitli işlere verdim. Sevdiğim dizileri maratonlar halinde izledim ve mahallede uzun yürüyüşler yaptım. İlk iki gün sorunsuz geçti. Ancak üçüncü gecenin akşamında her şey değişti. Koltukta oturmuş, elinde sıcak bir fincan çay, elindeki kitaba dalmışken ansızın kapı zili çaldı. Hem şaşkınlık hem de hafif bir tedirginlik hissettim. Kapıyı açtığımda karşımda Arda'nın yakın arkadaşı Can'ı buldum. Elinde bir şişe şarap vardı. Yüzünde sakin bir gülümseme vardı. "Merhaba Elif," dedi, gayet rahat. "Yakınlardaydım, seni görmek için uğrayayım dedim. Arda seyahatten bahsetmişti, yalnız kalırsın diye düşündüm, belki biraz sohbet ederiz." Biraz beceriksizce güldüm ve içeri girmesi için kenara çekildim. Belki gerekmeyebilirdi ama Can ve Arda'nın üniversite yıllarından beri süregelen güçlü bağlarını görmek gerçekten etkileyiciydi. Bağları sayısız paylaşılan an ve sarsılmaz bir sadakate dayanıyordu. Can'ı Arda kadar uzun zamandır tanıyordum ama nadiren yalnız kalma fırsatımız olmuştu. Genellikle üçümüz ya da daha kalabalık bir grup halinde bir aradaydık. O, her zaman hayatımızın bir parçası olmuştu ama onu sadece Arda'nın en iyi arkadaşı olmasının ötesinde, benim için ne ifade ettiğini hiç tam olarak keşfetmemiştim. Yine de, evet, en iyi arkadaşıydı. Oturma odasında rahat bir ortam oluşturduk, şaraplarımızı doldurduk ve hayat hakkında sohbet etmeye başladık. Kariyerlerimizden bahsettik, ortak tanıdıklar hakkındaki hikayeleri paylaştık ve Arda'nın işlerini nasıl yürüttüğünü tartıştık. Sohbet akıcı bir şekilde ilerliyordu ve uzun zamandır olmadığı kadar çok güldüğümü fark ettim. Can, rahat bir atmosfer yaratma konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahipti. O akşam onun esprili zekasını ve samimi sıcaklığını gerçekten hissettim. Akşam ilerledikçe atmosferde ince bir değişim hissedilmeye başladı. Sohbetimiz sırasında Can, söylediklerimi dikkatle dinliyordu, söylediklerimle gerçekten ilgileniyordu.
Canlandırıcıydı, ferahlatıcı bir esinti gibi. Başka biriyle bu kadar derin bir bağ kurmayalı ne kadar uzun zaman olmuştu. Bir ara gözüm ona takıldı, beni alışıldık olandan biraz daha uzun süre izlediğini fark ettim. Tuhaf değildi çünkü atmosferde inkar edilemez bir elektriksel yük vardı, söylenmeyen ama görmezden gelinemeyecek bir gerilim. Bunu sadece şarabın etkisiyle, Arda'dan uzakta olmanın verdiği bir duyguya ya da belki de sadece düşüncelerimin beni sürüklemesine bağlamaya çalıştım. Can, Arda'nın en yakın arkadaşıydı, ben ise eşiydim. İşleri karıştırmanın bir anlamı yoktu. Saatin geç olduğunu belirterek vedalaştım ve Can gülümsedi, varlığım için teşekkür etti. Ancak kapı klik sesiyle kapandığı anda midemde garip bir his kök saldı. Ortamda belirgin bir şeyler yanlıştı ama tam olarak ne olduğunu anlayamıyordum. Ertesi sabah içimde kalan bir huzursuzluk hissiyle uyandım. Dünkü Can'la olan akşamım, olması gerekenden çok daha uzun süre aklımda kaldı. Önemsiz olduğuna, sadece uzun bir yalnızlık döneminden sonra başkalarının arkadaşlığının tadını çıkarmış olmanın bir sonucu olduğuna kendimi ikna etmeye çalıştım. Ancak dakikalar geçtikçe o garip his devam etti. Sanki bir şeyler değişmiş gibiydi. Sohbetimiz sırasında havada tuhaf bir gerilim vardı. Şimdiye kadar dikkatimden kaçmıştı ama artık inkar edilemezdi. Kendimi güne vermeye çalıştım. İşlerime odaklanmaya çalıştıkça düşüncelerim sürekli Can'a ve içimde uyandırdığı duygulara kayıyordu. Gün ilerledikçe bunu yönetmek giderek zorlaşıyordu. En yakın arkadaşım Seda'yı aradım, çünkü yargılamadan beni dinleyebilecek tek kişi oydu. Dün gece Can gelmişti ve olayları olan akışında tutmaya çalıştım. Seda sordu, bu Arda'nın arkadaşı Can mı? Nasıl gidiyor? Her şeyin nasıl gittiğini görmek için aramak istemiştim. Bir şişe şarap içtik ve sohbet ettik. Keyifliydi. Yine de tereddüt ettim, duygularımı nasıl ifade edeceğimden emin değildim. Seda beni düşüncelerimi paylaşmaya teşvik etti. Derin bir nefes aldım. İfade etmek zor. Önemsiz görünen şey, aslında derin bir anlam taşıyordu. Seda düşünceli bir şekilde başını salladı, sonra onun eylemlerini sordu. Hızla cevap verdim, pek değil. İşte asıl mesele bu. Özel bir şey yoktu. Sanki birbirimize hiç açıklanmaması gereken bir şeyi fısıldamış gibiydik. Seda bana, biraz düşüncelere dalmış gibisin dedi. Aklımda düşüncelerim vardı ama emin değildim. Günün geri kalanı bir sis içinde geçti. Sohbeti geçiştirmeye çalıştım ama Can düşüncelerimin her köşesinde yer ediyordu.
Tamamen absürttü, dürüst olmak gerekirse. Kendime tekrar tekrar onun sadece destekleyici bir arkadaş olduğuna emin oldum. Büyütmeye gerek yoktu. Akşam ilerleyip dünkü akşam yemeğine hazırlanırken, telefonum Can'dan gelen bir mesajla titredi ve bu bana gerçekten iyi hissettirdi. Umarım misafirperverliğimi aşırıya kaçırmamışımdır. Mesaja baktım. Tam olarak ifade edemeyeceğim sebeplerden dolayı kalbim hızla çarpıyordu. Gitmeden önce birkaç cevap yazdım ve sonunda basit birini seçtim. Elbette değil. Harika zaman geçirdim. Kısa bir süre sonra başka bir mesaj geldi. Beni duyduğuna çok sevindiğini ve eğer müsait olursam yarın tekrar uğramayı düşündüğünü belirtti. Kesinlikle baskı yoktu. Aniden bir mutluluk ve pişmanlık dalgası üzerime yayıldı. Bir an için, içimdeki bir parça geri çekilip gelişen durumdan kaçınmak istese de tereddüt ettim. Ama başka bir parça, günlerce süren yalnızlık ve kopukluk yaşayan o parça, karşı konulmaz bir çekim hissediyordu. Kendime bunun sadece arkadaşlarla rahat bir buluşma olduğunu söyledim. Elbette. Yarın kulağa iyi geliyor, diye cevap verdim, düşünme fırsatı bulamadan. Ertesi gün, sinirli bir beklentiyle doluydu. Can'ın yaklaşan ziyaretini düşünürken, heyecan ve korku içimde akıyordu. Kontrolümden çıkmış bir şeye gerçekten hazır olup olmadığımı ya da bunun sadece hayal gücümün bir ürünü olup olmadığını düşünüyordum. O akşam Can geri döndüğünde, paketlenmiş yemek getirmişti ve mutfak masasına oturduk, daha önce defalarca yaptığımız gibi bir yemek yedik. Ancak bu vesileyle aramızdaki gerilim göz ardı edilemezdi. Her gülüş ve her bakış, elektriksel bir enerji taşıyordu, bağımızı ince bir şekilde kabul ediyordu. Yine de ikimiz de bundan kaçındık. Gece ilerledikçe Can'a karşı karşı konulmaz bir çekim hissettim. Bu beni hem heyecanlandırdı hem de endişelendirdi. Paylaştığımız bağ, sıcaklık ve belirsizliğin bir karışımıydı. Kendimi, koşullar farklı olsaydı hayatın nasıl gelişebileceğini düşünürken buldum. Hayal et, kimseye bağlı olmasaydık, diye seslendim. Can, hiç düşündün mü? Kimseye bağlı olmasaydık neler olabilirdi? Bana baktı, ifadesinde şaşkınlık ve hafif bir hayranlık karışımı vardı. Uzun bir sessizlik havada asılı kaldı, sonra cevap verdi. Sesi nazik ama kararlıydı. Çok düşündüm, olması gerekenden fazla. Kalbim beklentiyle hızla çarpıyordu. Beklenmedik cevap beni derinden vurdu ve koşulların ağırlığı üzerime çöktü. Konuşmamda kekeledim, özürler diledim, suçluluk dalgası beni kapladı.
Keşke onu söylemeseydim. Can hafifçe başını salladı. Özür dilemeye gerek yok. Senin bakış açını anlıyorum ama işleri net tutmak istiyorum. Sen ve Arda arasında durumlar nasıl? Soruları ikimizin de hissettiğimiz duygularla doluydu. Bunu fark ettim ve Arda'ya karşı duyduğum hislerin derinliğini hissettim, sınırlar bulanıklaşıyordu. Anlıyorum, dedi Can nazikçe ve gerçekten takdir ediyorum. Ama bazen seninle uzun zaman geçirmek zor olabiliyor. Sessiz kaldık. Her birimiz önümüzde beliren durumun gerçeğini içine sindiriyordu. Hazır olmadığımız bir gerçeğe yüz tutmuştuk ve artık geri dönüş yoktu. Dostluğu daha derin bir şeyden ayıran çizgi bulanıklaşmıştı ve tehlikeli bir şekilde onu aşmaya yakındık. Can aniden parmaklarını saçlarından geçirdi. Gitmeliyim, aksi takdirde geri dönüşü olmayacak bir şey yapabiliriz. Sadece başımla onayladım. Sesim boğazımda düğümlenmişti, onu kapıya doğru giderken izledim. Ev, boşlukla yankılanıyor gibiydi ve içimde kaynayan duygular karmaşasıyla mücadele ederken kendimi buldum. Can'ın ikinci ziyaretinden sonraki sabah, tuhaf bir rahatlama ve bir şeylerin yeniden netleşmiş olmasına dair bir rahatlama hissiyle uyandım. Durum tırmanmıştı ve konuşmamızın yoğunluğunu unutmam imkansızdı. Bir sınırı aşmaya ne kadar yaklaştığımızı fark ettim, her şeyi mahvedebilecek bir sınır. O sabah daha sonra Arda aradı. Sesi rahatlatıcı ve tanıdıktı. Yine de üzerimdeki suçu atamadım. Seyahatiyle ilgili hikayeler paylaştı ve onu ne kadar özlediğini dile getirdi, ben de katılmaya çalışırken. Yine de kendimi iki zıt dünya arasında sıkışmış gibi hissediyordum. Arda'nın sadık eşi olarak, Can söz konusu olduğunda hazırlıksız olduğum duygularla mücadele ederken buldum kendimi. O akşam daha sonra Can'ı aramaya karar verdim. Aramızda her şeyin değişmediğinden ve herhangi bir sınırı aşmadığımızdan emin olmak istedim. Cevap verdiğinde sesimdeki titremeyi hissedebiliyordum. Sadece nasıl olduğunu sormak istedim, dünkü olaydan sonra. Kısa bir sessizlikten sonra cevap verdi, evet, iyiyiz, ancak sesinde herhangi bir sıcaklık yoktu. Gerçekten her şeyin yolunda olduğuna inanıyor musun? Savaşın kalbi. Aramızda bir şeyler değişmişti ve geri çekilmek artık mümkün değildi. Sonraki günler, anlayışımdan kaçan duyguların bir sisinde geçti. İşime yoğunlaştım, Can ve benim aramda asılı duran gerilimi bir kenara atmaya çalıştım. Yine de sürekli zihnime geri döndü. Arda'nın dönüşü sadece birkaç gün kala, o gelmeden her şeyi bir kenara koymaya dair güçlü bir kararlılık hissettim. Ancak Arda'nın planlanan dönüşünden önceki gün, Can'dan bir mesaj aldım.
Tartışmamızın ortasında içimde bir ağırlık hissettim. Cevap vermekten kendimi alıkoymam gerektiğini biliyordum. Yine de karşı koyamıyordum. Bu kadar çok şey söylenmemiş ve sayısız soru çözülmemişti. Elbette cevapladım. Bir rahatsızlık hissi üzerime yayıldı. O akşam daha sonra Can bir kez daha geri döndü. Kanepede oturduk, ikimiz de göz teması kurduk. Önceki konuşmamızın ağırlığı hala etrafımızda havada asılıydı. Sonunda Can sessizliği, pişmanlık dolu bir ifadeyle bozdu. O mesajı gönderdiğimden beri her yerde zorluklarla karşılaştığımı ve sonraki adımlarım konusunda emin olmadığımı itiraf etmeliyim. Hafifçe başımı salladım. Sadece senin hatan değil. Hepimizin işlerin kontrolden çıkmasına izin verdik. Can hafifçe başıyla onayladı, anlayışını belirtiyordu. Ancak düşüncelerim sürekli sana dönüyor ve sorun da bu. Bu duygudan kaçmak istiyorum. Ama işte buradayım, içinde sıkışıp kalmışım. Derin bir nefes aldım ve içimdeki duyguların kabardığını hissettim. Bu sürdürebileceğimiz bir şey değil, Can. Hem Arda'ya hem de kendimize karşı adil olmaz. Haklısın, diye mırıldandı. Ama bu durumun zorluğunu hafifletmiyor. O anlık bir boşlukta, sessizlik bizi sardı ve hava gerilimle ağardı. O eşiği aştığımız anda geri dönüşün olmayacağını biliyordum. Cazibe oradaydı, yine de ona direndim. Yapamam, diye cevap verdim. Arda'ya olan duygularım derindir ve ona acı çektirmeme izin veremem. Can ayağa kalktı, ifadesi ciddiyet ve empati karışımıydı. Anlıyorum ve minnettarım. İnanmazlıkla başımla onayladım. Bu yük sadece birimize ait değil. Hepimizin bunu tırmandırmasına izin verdik. Koşullar bizim kontrolümüz dışındaydı. Can hafifçe başıyla onayladı. Anlıyorum. Yine de beni durmaksızın meşgul ediyorsun ve sorun da bu. Gerçekten bu duygudan kurtulmak istiyorum. Ama işte buradayım, içinde sıkışıp kalmışım. Derin bir nefes aldım ve içimdeki duyguların kabardığını hissettim. Bu, gidebileceğimiz bir yol değil, Can. Arda'ya veya bize adil olmaz. Haklısın, diye mırıldandı nazikçe. Ama bu yükü hafifletmiyor. Kısa bir an için sessizliğe gömüldük. Aramızdaki bağ inkar edilemezdi. O çizgiyi geçtikten sonra geri dönüş yoktu. Çekim karşı konulmazdı. Yine de beni geri tuttu. Arda'ya olan duygularımın derin olduğunu ve ona asla acı çektirmek istemeyeceğimi nazikçe dile getirdim.
Can ayağa kalktı. İfadesi ciddiyet ve empati karışımıydı. "Anlıyorum ve minnettarım," diye belirtti, kapı eşiğinde durdu ve son bir kez bana baktı. "Gerçekten senin için endişeleniyorum ama senin evliliğini tehlikeye atacak kişi ben olamam." Ertesi gün Arda kapıdan girdiğinde, eriyip gittim ve onu sıkıca kucakladım. Her şeyin yolunda olduğuna dair güvenceye duyduğum ihtiyacı hissettim. Yine de yüzeyin altında içimde bir değişimin olduğunu hissettim. Tüm çabalarıma rağmen, kalan atmosferin ağırlığı sarsılmazdı. O andan sonra, Can ve ben bunu asla gündeme getirmedik. Yavaş yavaş birbirimizin varoluşunun çeperlerine kaydık. Ancak paylaştığımız söylenmeyen bağ, ikimizin de atamadığı bir an olarak zihnimde kaldı. Can nazikçe kapıyı arkasından kapattığında, göğsümde bir ağırlık çöktü, taşıdığım her şeyin acı verici bir hatırlatıcısı. Maria için belirlediğim bir sınıra tehlikeli bir şekilde yaklaşıyorduk. Kararımı vermiştim. Ancak bu tam bir zafer gibi yankılanmadı. İçimde uyandırdığı duygular, solması zaman alacak bir iz bırakmıştı. Bazen algıladığımız sınırlar, söylenmeyen duygularla karşılaştığında kayabilir. Ancak o sınırları korumak gerçekten bir ilişkide güven ve sevginin gücünü sürdürür mü? Eğer kendinizi benim yerimde bulsaydınız, hangi eylemleri alırdınız? Meydan okumaya devam eder ve sınırlarınızı genişletir miydiniz yoksa inançlarınızda kararlı mı kalırdınız? Bu karmaşık konu hakkındaki görüşlerinizi aşağıdaki yorum bölümünde öğrenmek isterim. Bu büyüleyici hikayeler için abone olmayı unutmayın.